Merhabalar sevgili arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, görüyorsunuz. Neler görüyorsunuz? Evet, deniz kabuklarından mıknatıslı böyle buzdolabı süsleri. Evet arkadaşlar, yorumlara yazın nasıl olmuş. Ben yaptım. Evet arkadaşlar, benim zevkimle yapıldı bunlar. İşte bu arkadaşıysa kızım yaptı. Nasıl olmuş? Bu baykuş. <laughs> Bu baykuşu yaptık. Evet, dikkat ettiyseniz deniz kabukları çok çok ufak, çok küçük deniz kabuklarını kullandık burada. Çok ilginç oldu. <laughs> İşte kızcağızımın şeyinden oldu o. Onun <laughs> seçimi ve onun yapması, yani onun işi arkadaşlar. Öyle arkadaşlar. Yine de ben geceler uyamadım. <laughs> Neden dersiniz? Çünkü ben böyle raflık için, raf etmek için böyle tablo almıştım. İşte delikli bu tablo, gördüğünüz bu tablo. Bu deliklenmiş işte hazır bir tablo. Bu boş duruyordu. Ben dedim ki bunu değerlendireyim, ne yapayım, ne yapayım diye düşündüm ve karar verdim sonunda. Ve yağlı boyala, yağlı mavi boyala süngerle onu boyadım. Kurudu arkadaş. Arkadaş iyice kurudu ve ben dedim ki denizin derin dibini böyle şey yapayım, tablo yapayım dedim. Böyle gözümde canlandı mavi deniz ve denizin altında balık kabukları, balık kabuklarının içinde inciler, orada balıkçıların böyle balık yakaladığı şeyleri düşmüş gitmiş içinde, denizin derinliklerinde yatıyor gibi aklımda hayal ettim ve bunu en sonunda yapmaya başladım <laughs> arkadaşlar. Umarım güzel bir şey olur çünkü güzel şeyler de kullanıyorum. Tablom benim bu takta çok güzel. Yani raflık çok güzel bir tablo ve balık kulakları çok güzel, harika balık kulakları topladım, kendim ellerimle topladım ve içinde başka neler var? İnciler koydum. Çok güzel incileri kullandım.
Evet, hepsini arkadaşlar ben biriktirdim <laughs> diyebilirim. İnci gerçek inci değil ama <laughs> boncuk inci yani. Sadece şeye benziyor sadece. Arkadaşlar öyle. Çok hızlı yapamadım. Neden dersiniz? Çünkü önceden kafamda böyle tasarlamıştım ama hepsinin nasıl oturacağı hakkında hemen karar vermem gerekiyordu ve hem video çekiyorum bir yandan, bir yandan da hızlı çekmem gerekiyor. Çok sizin de vaktinizi almamak için ve hemen karar vermem gerekiyor, böyle çabuk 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 elimi çabuk tutayım diye işte çabaladım ve bu videoyu biliyor musunuz arkadaşlar? Uyumadım ya, yoksa uyumadım mı, <laughs> yoksa erken mi kalktım, saat 4 gibi böyle pat diye gözüm açıldı ve hiç kapanmıyor, uyuyamıyorum, uyuyamıyorum, uyuyamıyorum derken dedim ya Mihriban kalk ya canım benim dedim kendi kendime. Git dedim, şunu yap dedim. Ne zamandır beri yapmak istiyorsun, ne zamandan beri düşünüp duruyorsun dedim. Artık şunu gerçekleştir haydi dedim. Seve seve koştum, geldim, kalktım ve <laughs> ışığımı açtım. Evet, balık kulaklarımı hazırladım. Her şeyimi hazırladım ve işe başladım arkadaşlar. Evet arkadaşlar <laughs> görüyorsunuz. Evet, makinem şey kullanıyorum yapıştırıcı olarak da makine kullanıyorum, böyle yapıştırıcılı makine. Benim makine çok uygun fiyata almıştım ben. 2 sene önce galiba 25 TL almıştım ama gayet işimi görüyor. Çok güzel duruyor. Çok güzel yapıştırıyor ve gayet işimi görüyor. İsterdim tabii ki de büyük bir makine almak, böyle çok güzel yapıştırıcı makine, böyle sıcak yapıştırıcılı makine almak isterdim ama şimdilik o var ve ben idare ediyorum ve çok gayet memnunum arkadaşlar. Aslında ben de demek istiyorum, aslında korkmayın yani, ucuz hemen bozulur bilmem ne diye düşünmeyin. Benimki iyi çıktı mesela. Umarım siz de böyle bir gün karar verip 25 TL'ye <laughs> bir makine almayı istersiniz. Sizinkisi de iyi çıkar diye <laughs> düşünüyorum arkadaşlar. Evet, yavaş yavaş şey yapıyorum. Hızlı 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 değil, <laughs> yavaş yavaş değil, tam tersine hızlı hızlı yapıyorum bir şeyler. Umarım neler olacak. Bakalım hep beraber bakalım. Lütfen ama bırakıp gitmeyin. Videonun sonuna kadar izleyin. <laughs> Umarım beğeneceksiniz. Birazcık şey söylemek istiyorum. Benim hatam var bu şeyde. Bence ilk önce diyorum ki arkadaşlar, bu Şimdi yapıştırttım ya,
Sen ne yapıyorsun?
Sen de oradan.
balık yakalan böyle
Sandalye çıktı. Benim acaba Ne yapıyorsun?
tuzak kuran, balıklara tuzak kuran şey nedir o?
Yapıyorum makinede.
Tor diyoruz Türkmencesi ama bu nedir? Nedir bu? İşte bunu şey yapamadım.
Vay be. Bunun içinde ne var?
İsmini bulamadım.
Bunun içinde ne var?
Şimdi kusura bakmayın. <laughs> Çok özür dilerim.
Ben burada bir şey görebiliyorum.
Bunu ilk önce yapıştıracaktım ben
Ben burada bir şey görebiliyorum.
Evet, kamera kaydediyor.
arkadaşlar.
Evet, arkasında.
Üstünden de balık kulaklar yapıştıracaktım.
Tamam.
Ama ben maalesef onu unutmuşum.
Ne yapıyorsun? Ha, yapıştırıyorsun.
Unutmamışım, akıl etmemişim diyeyim.
Bu pis.
Sonrasından aklıma geldi ama zaten olması gibi yapıyorum ama birazcık onu nasıl yerleştirmekte birazcık şey yaptım.
Evet. Çok güzeldi. İçine de bir şey koysana. Evet. Sen onun içine koydun ya.
Bayağı bayağı düşündüm ve karar verdim ki arkadaşlar aynısını yapmak isterseniz bence ilk önce o şeyi bu
Kocaman onun içine. Kocaman koyduysan böyle çıkarabilirsin. Evet, güzel olmuş.
Çok güzel.
Güzel. Güzelmiş.
neydi bu balık yakalayan şey var ya, onu yapıştıracaksınız.
Yavaş. Yavaş güzelmiş. Sen de.
Ondan sonra da balık kulakları yapıştıracaksınız.
Aa, benim ellerimi şey yapmak yok aşkım benim. Benim yok.
Evet arkadaşlar, çok güzel, çok değişik balık kulakları bulmuştum ve onları yapıştırdım ve
Nene o ne yapacaksın bak aşkım nene.
Nene
içlerine inci koydum.
Nene.
nerede oluyordu?
Bazılarına böyle kahverengi boncuk da koydum.
Nene nerede oluyordu?
Odasında.
Zaten inciler de farklı farklı
Kendi odasında.
Onu görmedim ki ben.
renklerde oluyor.
Onu görmedim ki ben.
Biliyorsun çünkü küçük takılıyor kız.
Oluyor değil mi? Oluyor değil mi? Evet, çünkü ben video izlemiştim. İnci nasıl buluyorlar, nasıl renkleri var, nasıl buluyorlar, öyle videoları izlemiştim YouTube'da.
Güzel oldu ha.
Evet arkadaşlar, ama tek gördüğüm gerçek inci gördüm ben, ama o da şeydi.
Vay, bunlardan birisinden alsana.
O annesi, o nenenin.
Bu gördüğünüz beyaz renkti.
Benim toplamış onu. O nenenin.
Öyle bir inciydi. Arkadaşım annesine hediye etmişti.
Aa, kameramı sıkıldı.
Ben şimdi çizeceğim.
Öyle görmüştüm ben de.
Tamam mı?
Evet arkadaşlar, tablomuz hazır. Ay, <laughs> nasıl olmuş söyleyin bakın <laughs> bakalım. Yorumlara yazın lütfen. Evet, inciler görüyor musunuz? Görünüyor mu size? Nasıl değişik bir şeyler var burada, neler var neler var. Ne kadar güzel balık kulaklar var değil mi? Evet, bir tane de o süs şey vardı. Onu da ekleyeyim dedim. Denizin derinliklerinde her şey var arkadaşlar. Evet arkadaşlar, böyle de göstereyim dedim. Nasıl olmuş? Havaya mı benzemiş benim <laughs> tablom yoksa denize mi benzemiş bilmiyorum. <laughs> Denizin derin dibi diye isim verdim ben bu tabloya. Evet arkadaşlar, balık eksikliği var mı? Balık yapayım mı? Balık çizsem mi acaba diyorum. Bu delikleri de ip geçireceğim ama görüyorsunuz o kalın kalın bir raf şeyi gibi.
Yani işte anladınız ne demek istedim. Onu sadece böyle dikey koyabiliriz yani. Asmak olmaz galiba. Ağır çünkü. Arkadaşlar yani ben şeyim yani karar verdim şimdi videonu hazırlarken karar verdim ki ben balık çizeceğim arkadaşlar. Çünkü balık çizince de daha da belli olur. Denizin derinlikleri olduğu belli olur arkadaşlar. Evet arkadaşlar, karar verdim ki bu tablo bitmemiş. Püf noktası varmış bunun. Püf noktası da arkadaşlar balıklar. Küçük küçük balıklar çizeceğim. Ondan sonra da size hazır halini de göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar çok teşekkür ederim benimle beraber kaldığınız için, bu videoyu sonuna kadar izlediğiniz için. Umarım eğlenceli olmuştur. Umarım yararlı olmuştur. Umarım siz de böyle yapmak istersiniz ve yaparsınız. Çünkü çok güzel bir moral veriyor ve insanı sevindiriyor. Mutlaka yapın ve deneyin. Çok güzel bir şey. Harika. Ben mutlu oluyorum böyle bir şey yaptıktan sonra. Siz de mutlu olabilirsiniz. Yapın ve hediye verin arkadaşlarınıza. Çok güzel olursunuz. Ya evet arkadaşlar, çok teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.